Allah'ım sonunda kanalıma geldi. Evet arkadaşlar yine çok çılgın efsane bir videoyla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi Sefalar gidiyor. Gördüğünüz gibi Sefa tekneyle birlikte Emre'yi adadan almaya gidiyor. Ne oldu, nasıl bir video bu falan filan diyeceksiniz ama öyle efsane bir videoyla karşınızdayım ki daha önce YouTube Türkiye'de böyle bir video izlemediniz. Onu ona kırdıracağım. Sefa'nın kanalına bir video çektik. Emre'yi adaya bıraktık, Murat abi işte dağın başına bıraktık falan filan. Sefa'ya Emre'nin arabasıyla işim var kanka diye arabası bende. Şu an Emre'nin arabasını alıp hiç suyun üstünde yüzen polo gördünüz mü? Hiç köpek balıkısını gördün?
Sen balık köpeğini gördün.
Görmedin. Size şimdi polodan köpek balıkısını göstereceğim. Emre'nin arabası artık yüzüyor. Siyavaş yazdık GTA'daki şifreyi, yüzecek. <laughs> Arkadaşlar yine çok çılgın, efsane bir videoyla karşınızdayım. Emre'yi Sefa'ya, Sefa'ya Emre'ye, Emre'yi Murat abiye, Murat abiye Emre'ye kırdıracağım.
Dayı sen ne anlatıyorsun bu oğlum?
Arkadaşlar normalde Sefa bir video çekti. Dile benden ne dilersen diye.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Yepyeni bir konseptle daha karşınızdayız.
Dile benden ne dilersen.
Şu an Murat abinin teknesini çaldı, Sefagil adaya gidiyorlar. Bu bir. İkincisi, ben Sefa'nın adada kalma videosunda oynuyorduk. Aklıma bir geldi. Şu an onlar giderken seni bekliyorum burada. Yeni bir videoya başlayacağım dedim. Kendime 10 numara bir video çıkardım. Emre'nin arabası bende. Şu an Emre'nin arabasını suyun üstüne götürüp Polo'yu güzel bir iskeleye çıkartıp suyun içinde kaçma kovalamacı oynayacağız. Ama şimdi benim Murat abiyi arayıp Murat abi tekneni buldum demem lazım.
Efendim?
Murat abi.
Heh.
Murat abi benim içim rahat etmedi. Tekneni buldum abi, tekneni.
Ben var ya ikiniz de bulup parçalayacağım. Arabayı alıp gittiniz.
Heh.
Tekneyi aldınız gittiniz. Arabayı verdiniz. Teknem nerede lan?
Abi teknenin benimle ne işi var Murat abi?
Ulan oğlum sen Sefa'yla beraber değil misin?
Değilim abi, şu an Sefa'yla birlikte değilim işte. Ben seni ayrıca gizli gizli arıyorum. Sefa tekneni aldı.
Ya söyle mami ne gene ne beynine?
Tamam. Ama benimle işbirlikçilik yapman lazım abi.
Tamam ne söyle.
Söz ver.
Ben yok benim
O zaman tekneni söylemem, yerini söylemem teknenin.
kadar teknemi ver. Bak teknem şöyle.
Söz ver benden işbirlikçi olacağına.
Tamam söz.
Aa söz verdim bak. Herkese duyuyor. Kamera da çekiyor. Yemin ederim yayınlarım bunu her yerde. Aa konum atıyorum gel.
Tamam hadi.
Tam köpek balıksını göstereceğim gel. Hadi.
Hadi kapat sen.
Şu an Murat abi geliyor. Bak efsane bir pusu. Efsane, daha önce böyle bir pusu görmediniz. Ortalık yıkılacak. Aklınız çıkacak.
Ha, Murat abi geldi, Murat abi geldi. Çek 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 çek.
Hani kayık nerede? Oğlum bak sinirimden kuduruyorum.
Yemin bir şey tamam.
Gel sizin videonuzu şeyinize lan ya.
Birbirimize şeref sözü verdik, doğru mu?
Ne şerefsiz ben vermedim. Hadi tamam ver.
Telefonda verdin.
Kayımı getir.
Kayığın şu an gidiyor, görüyor musun? Bak adanın orada. Sefa kayıkla adaya gidiyor Emre'yi almaya. Beni dinle bak. Kayığını aldı, arabanı bıraktı, kayığını aldı. Ben de şu an onun yaptığı pere sizle birlik olup hem video çekiyorum hem de sizle birlik olacağım. Emre de senin arkandan iş çevirdi. Goya adada kalıyor Emre. Ne alakası var? Senin tekne asıl olan. Emre de onunla işbirlikçilik yapıyor.
Tamam neye gidiyor şimdi oraya?
Emre'yi almaya gidiyor senin teknenle. Seni çıldırtmaya çalışıyor. Tekneyi satacaklar falan filan goya.
Emre gecelemedi mi?
He?
Emre gecelemedi.
Geceledi canım o da Emre. Geceledi Emre ama senin tekneyi satıp falan filan yapacaklar oya. Biz ne yapacağız? Tekneyi sattırmamak için uzat elini. Ben sendenim, senden.
Dur abi Allah aşkına şu kafam böyle gitti geldi kardeş.
<laughs>
Ben anlamadım ben şimdi. Ben sana niye güveneyim?
Bak tekneni.
Bana niye iyilik yapıyorsun şu an?
Nasıl niye güveniyorsun? Başka bir seçeneğin var mı?
Ne salak salak sorular soruyorsun ya? Ben sen doğru söyleyip söylemediğini bilmiyorum.
Yemin ederim teknen orada.
Bak Muratçım fazla mesafe yaklaşma.
Muratcığım bak ben şunu düşünüyorum. Tamam tatlım bak.
Lan saçma sapan konuşma be.
Şimdi onlar nereye gelecekler oradan?
Onlar geri tekrardan bu tarafa doğru gelecekler. Ama senin buraya geldiğini gördükleri an basıp giderler, başka yerde şeyin tekneni okutacaklar.
Tamam ben saklanırım.
Saklanma. Mevzu şu. Ben şimdi buraya iskeleyi çekiyorum.
Oğlum manyak mısın?
Senin için sözü ödün.
Ha ben ona bulaşmam. Tamam ben ne yapacağım orada?
Ben şu an pusu yapıyorum.
Lan tamam.
Tamam şimdi sen benimle birlik misin?
Tamam.
Batarsa da ortağız, hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Böyle bir video gerçekten görmediniz. Şu an o kadar sıkıntılı işler yapacağız ki. Şöyle bir şey düşünün. Arabanızın suya batmasını mı istersiniz? Suyun üstünde yanmasını mı? Lan iki ucu da boklu değnek. Suyun üstünde kalırsa araba yanacak. Suya batarsa araba mahvolacak.
Üçüncü en pis seçenek bu işin içinde mami var ya.
Senin için ama. Teknen kaybolmasın diye.
Ben teknemi alayım.
Sefa ile Emre arkamdan iç çevirdi.
Ben teknemi alayım. Bakın ne haliniz varsa görün.
Tamam. Geç saklasın. Arkadaşlar şimdi tekne iskele geliyor. Murat abi de kendi tarafımıza aldığımıza göre şimdi herkesi birbirine düşüreceğim. Yeni başlıyoruz. Haydi bismillah. Arkadaşlar iskelemiz bu. Arabayı bu iskelenin üstüne yanaştıracağım. Mevzu başlıyor. Ortalık yıkılacak. Bırakacağım suyun içine. Geçsin. Emre'nin arabasını getir Murat abi.
Şerefsizsin oğlum.
İşbirlikçi.
İşbirlikçi beni gaza getirme.
Sen işbirlikçi misin?
Ben sadece teknemin peşindeyim. Bu geri zekalı salak arabayı onun üstüne koyacak. Benim bu işten hiçbir alakam yok. Eğer araba devrilirse Emre'cim ben sorumluluk falan kabul etmiyorum. Lan ne işlere düştük ya.
Murat abi gel.
Ben bilmeyeceğim ona, niye bileyim ki?
Gel.
Ben saklanıyorum çocuğum.
Lan nasıl saklanıyor, gelsene. Orada teknene geçiyor. Koş.
Gelemem, yok.
Ya koş koş. Abi gölün ortasına çeker misin bizi? Murat gidelim mi? Şimdi arabamızı sağdan soldan bağlayacağız. Emre geliyor büyük ihtimalle. Murat abi teknesine kavuşacak. Biz Emre'ye büyük bir şekilde sürpriz yapacağız. Emre arabasını suyun ortasında gördüğünde psikolojisi bozulur, ne yapar bilmiyoruz. Ekstradan sürprizlerimiz var. Polo'yu gölün ortasına götürüyoruz.
Abi.
Bismillah. Yelkenler fora. Çek. <laughs> Düşünün, Kıbrıs'tan arabayı yüklemiş Türkiye'ye getiriyoruz. Gölde arabayı Polo'yu yükledik götürüyoruz. Murat abi, Emre arabasını böyle görürse ki bu araba da batarsa Allah korusun. Abi ne olur?
Ya bu küçük beyninden daha yeni mi aklına geliyor? Suyun ortasına geldik. Ondan sonra mı aklına geliyor? Bu batarsa.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ben niye indirmedim? Ben orada inecektim kardeş.
Hep bana kahpelik yapıyorlar. Videolarda da hep yazmışlar. Emre'ye hiçbir şey yapmıyorsunuz, Emre'ye pusu, Emre'ye pusu diye. Ben de yaparsam çok iyi yaparım. Kralını yaparım. Onun da aklını alırım dedim.
Allah çarpsın sanki suda yüzüyormuş gibi bak hele. Şuradan çeksene.
Çok iyi değil mi? Beni denizin üstünde poloyla da gezdirmedin deme Murat abi.
Yemin ederim. Bak. Dur.
Bana niye vuruyorsun Murat abi?
Bir şey diyeceğim bak. Şuradan çeksene bak. Sanki su.
Bak şurası bizim hayatım.
Eylemi getireceksin oğlum.
He. Şimdi Emre bu arabayı böyle gördüğü zaman sence ne olacak?
Sen? Ben diyeceğim ben açıklama yapabilirim diyeceğim.
Ne açıklama? Hı.
Ne diyeceğim? Araba şeyde dubanın üstünde.
Abi Emre bak ilerideler, adanın oradalar. Şu gördüğünüz adanın oradalar Emregil arkadaşlar. Sefagil hala videonun içindeler. Sefagil şok olacak beynini.
Ama bir şey değil mi? Yemin ediyorum şu an Emre'ye acıyorum niye? Sabaha kadar o adada kaldı. Ondan sonra şu an gelirken bir de arabasını bu şeyin üstünde gördüm.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hangi şeytanın aklına gelir böyle bir şey? Yorumlara yazsınlar bence.
Vallahi şeytan sensin.
Düzgün konuş Murat.
Şeytan sensin.
İn teknemden.
Bir şey diyeceğim.
Teknemden in.
Bilmeyen şerefsizdir lan.
İn lan. Atla lan. Ya böyle bir video olamaz ya. Şu an o kadar eğleniyorum ki. Türkiye'de böyle bir video yok.
Tamam.
Ben şu an Emre'nin tepkisini merak ediyorum. Doğru mu? Emre'ye doğru götür bizi abi.
Şimdi bu böyle böyle görünce böyle görünce sıradaki pusu kime gelsin?
Altına sıçar mı? He? Kalp atışlarım var evet. Yazın yok. Daha çılgın istiyorsanız yoruma yazın. Ne yapmamızı istiyorsanız da yazın. Şu an daha olay yeni başlıyor. Ağızlarına sıçacağız.
Benim teknemi kimse satamaz.
Teknesini nasıl sattınız lan adamın? Sefa. Aa, Sefagil geliyor. Ben de saklanıyorum. Beni de görmesin.
Arkadaşlar şu an yaklaştık. Ne oluyor lan orada?
Bir şeyler oluyor ha. O suyun üstündeki ne Berkay?
Abi.
Sen oraya. Araba mı lan o?
Abi o Emre abinin arabası.
EMRE'nin araba mı lan o?
Evet.
Lan ne olmuş? Nasıl oluyor lan? Mami mi yaptı?
Saklanın saklanın, bizi görmesin. Sefa onları çek.
Arabayı suyun üstüne koymuş lan Dubai'la.
Yok yok.
Lan Mami! Ne yaptın lan?
Bir şey söyleyeceğim. Sefa bağırma. Emre nerede?
Ha geliyor, ta küçücük görünüyor bak.
Emre'yi göster hele. Yakınlaştır. O Emre mi?
O Emre de siz ne yapıyorsunuz lan?
Kanka, aa Murat abi, tekten Murat abi. Aa Murat abi.
Murat abi de mi orada?
He, teknesini çaldın adamın.
Lan araba ne geziyor suyun üstünde? Batarsa ne olacak oğlum?
Vallahi bilmiyorum, buraya getirdim.
Getir lan şunu. Ya beni boş ver sen, şu araba ne geziyor Murat abi orada? Al mısın oğlum? Lan adam orada boğuluyor.
Murat abi koydu.
Emre abi şu an onu görünce ne yapacak acaba?
O kabak benim başıma patlamaz.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Sefa böyle tepki verdiyse abi kötü durumda mı? Atma ihtimali var mı? Sanki şurada da gruplarda ses geliyor.
Sefa! Tekne bir getir kardeş.
Abi bir şey söyleyeceğim. Batar matarsa sıkıntı ha.
Deli lan bunlar. Oğlum o araba batarsa Emre bizden bilmesin Berkan.
Benlik hiçbir şey yok abi. Biz Emre abiyle adadaydık zaten.
Tamam da şimdi araba orada, Emre daha yok. Baksana Emre daha geliyor. Murat abiye de haber vermiş şerefsiz mami. Oğlum bu kırılır mırılır şimdi düşer lan.
Bence de hiç sağlam durmuyor.
Kafayı yemişler. Lan oğlum bu deli. Düşer düşer araba düşer.
Sefa ne diyecek lan?
Ya getirsene tekrar. Lan niye getirdiniz? Karaya götürsene arabayı.
Kanka tamam da böyle bir video çekeyim dedim. Batar mı batmaz ki.
Oğlum bak bu başımıza iş açan 700-800 milyar para ödettireceksin Emre'ye bize ha bak. Adam geldi zaten bak yaklaştı. Daha doğrusu gelemiyor, biz ona doğru gidiyor. Batıyor batıyor. Batıyor. Batıyor batıyor. Yetiş ona.
Batıyor Emre abi batıyor.
Batıyor mu?
Islık çalıyor. Bir şey olunca ıslık çal demiştik.
Arabasını görmüş olabilir. Arabasını gördü belki o. Emre vallahi bizim bir alakamız yok lan. Ne oldu, gelemiyor mu?
Adam değilsin oğlum sen. Allah çarpsın adam değilsin.
Vallahi bizim bir alakamız yok. Kardeş yemin ederim benim alakam yok Emre. Arabanı ben de yeni gördüm. Allah çarpsın bak.
Murat abi boku yedik. Abi makas var mı bıçak? Bıçak var mı?
He.
Ver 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 ver.
Al.
İpi kesip gideceğiz.
Nereye gideceksin oğlum?
Bizim tekneye binecek.
Bir gün ben o arada da aç kaldım videon güzel olsun diye.
Tamam gel anlatacağım.
Senin yaptığına bak.
Anlatacağım Murat.
Tuttun arabamı ona verdin.
Kardeş Murat abiyle şeyin oyunu gel. Bin kardeş. Al şunu.
Aha, gel Emre'yi alıyorlar, Emre'yi alıyorlar.
Ya oradan çözün, buradan kesme.
Gel gel abi gel biz de al. Kaç gel. Kaç arabayı da kilitleyeyim. Kaç arabayı kilitledim gel Murat abi gel.
Aç arabayı aç.
Ne?
Arabada kalacak.
Arabada mı? Gel.
İçinde kalan ama.
Bin bin bin. Arabayı üstüne kilitleyeceğim bin.
Oğlum bak hele. Allah.
Bin bin.
Kitleme kitleme açılmazsa orada.
Tamam tamam. Sen içeriden açarsın istediğin zaman.
Açılmaz lan.
Açılıyor bak, kapat deneyeceğim. Kapat.
Bak. Koş koş koş. Abi sür abi sür git.
Abi bak bir sıkıntı olursa tamam bir şey olursa.
Tamam. Yakınım sana. Yakınım sana.
Ya Sefa yapacağınız ya.
Bak ben seni almaya geldim. Ben seni almaya geldim kardeş.
Vallahi ayıp lan.
Allah çarpsın mami yapmış. Bana dedi ki Emre'yi kurtarma. Emre'yi dedim adadan almaya gidelim dedim. Ben bir video çekeceğim, aklıma yeni geldi dedim.
Lan bas bas çocuğu gidiyor. Ayıp oğlum senin videonun için.
Baksana kardeş, orayı göstersene bak.
Orada kaldık göt gibi.
Bak arabayı ne yapmışlar, benim de haberim yeni oldu.
Lan oğlum oraya git, oraya oraya.
Arabaya doğru gidiyorum işte kanka.
Dur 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 dur.
Dur dur dur, bekle yanaşıyorum. Lan suya niye girdin manyak?
Oha suya atladı.
Emre yanaşıyordum, niye suya atladın oğlum? Adamın arabayı ne yapmış?
Aa Murat abi içinde.
Murat abi de orada, Murat abi. Tekneyi kurtarmaya geldik Murat abi.
Murat abi içeride. Murat abi arabanın içinde kaldı.
Adanın ortasında kaldılar.
Murat abi yaptı. Yaklaş abi yaklaş, Emre'ye yaklaş. Şimdi yangın tüpünü verin abi. Mosmor edeyim onu. Sola yavaş sola yavaş.
Orada ben de Mami.
Atla atla. Tekneye atla abi, niye yaklaşıyor? Çok yaklaşma.
Gel gel. Gel abi gel, biraz daha gel.
Ne? Kanka ne yaptım ki?
Kardeş bana dedi ki Emre sen
Evet abi harbi adam değilsin. Vallahi adam değilsin.
Emre dedi ki senin de
Gel Emre.
Emre ben bir...
Gel lan buraya.
Ne?
Çıkar lan şu arabayı.
Ne yaptım ben? Lan! Adam olun lan! Murat! Her şey senin altından çıktı Murat!
acayip bir pusu oldu lan bu.
Haberin vardı yani.
Haberim yoktu ama bilmiyorum.
Öyle mi? Bak öyle bir şey. Bak!
Bana bir şey yapmayacaksanız gelirim.
Yapmayacağım abi şey.
Geliyorum dur. Tamam geliyorum. Söz. Söz. Aa tekneyi de size veriyorum.
Öyle mi? Kontağı ve kontağı! Şimdi alttaki bombaları nasıl patlatıyor? Asıl mevzu şimdi başlıyor. Hazır mısın?
Atma tamam tamam tamam.
Yok.
Ha.
Alttaki ipleri çözüyorum şimdi bak.
Bak Murat abi benim bir suçum yok. Ben sadece Emre'yi adadan almak için.
Kardeş bir şey yapmayacağım. Sen benim teknemi ver.
Alttaki ipleri çözüyorum. 3, 2, 1.
Sıkma dur.
Ver.
Al çözdüm. İpleri çözdüm. İpleri çözdüm.
Bir şey sıkma bak bize. Bize niye yangın tüpü sıkıyorum?
Temizlenecek.
Saatten sonra ben de sizden yanayım Emre, Murat abi. Her şeyin başı mami ya. Abi ben tekneyi satmayacağım. Kim dedi sana tekneyi satacak diye? Konsept gereği.
Ya Mami bu teknenin hali ne şimdi?
Teknenin haline şimdi. Herkes kendi malının derdinde. Emre bak benim suçum değil. Bu Murat. Koş sudan. Sudan koş. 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 Koş sudan.
Yemin ederim.
Lan suyun içindeki adama...
Biz de çekelim.
Lan konuşma lan.
Lan suyun içindeki adama yangın tüpü sıkılır mı? Baksana adamın haline.
Kanka bilmeden oldu.
Sen niye böyle bir şey yaptın lan?
Abi benim adım ne? Mami yaparım dedi. Yaparım. Bu arada çok teşekkür ederim Fujifilm'e, Adana Showroom çalışanlarına, ekipmanlardan dolayı. Bu arada ne kamera kullanıyormuşsun demişsiniz arkadaşlar. Fujifilm H2S kullanıyoruz. Çok teşekkürler tekrardan. Sağ olun, var olun. Ben kendime söz verdim umurumda değil diye. Tekneniz umurumda değil benim.
Lan kardeşim sen niye herkese hainlik yapıyorsun? Bana demedin mi Mami? Ben bir video çekeceğim diye çocuğun arabasını suyun ortasına getirdim. Emre. Bu adama da tekneyi satacağım demişsin. Beni herkese savaş açmışsın.
Emre benim suçum yok kanka, bahane mi alıyor? Sefa'nın videosu. Benimle ne alakası var?
Gidelim.
Sefa öyle mi?
Ben geliyorum kardeş sana yardım.
Benim videom mu?
Çek bizi abi.
Yardıma geliyorum. Vallahi benim video değil. Mami'nin videosuna geçti. Benim video bitti kardeş.
Benim videom değil, Sefa'nın videosu.
Kardeş benim videom olsa ben sana yardım eder miyim? Kötülüğünü mü isterim? Ben sana yardıma geliyorum Emre.
Böyle bok gibi kalın, bok.
Bu Murat amcayı çekebilir mi bu tekne bunu?
Zor çeker kardeş. Emre.
Çekme kirve.
Ben tam bir şey söyleyeceğim sana.
Ben bunu yayınlattırmam onu. Çekme yok.
Sence benim videom olsa ben çekmiyorum telefonu. Buraya gel lan. Bak bu tekne bunu çekmez ha.
Beni ilgilendirmez.
Kardeş bu küçücük tekne bunu nasıl çekecek kocaman şeyi, platformu Emre?
Senarist Mami Emen. Oyuncu Mami Emen. Bak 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 bak.
Rahatsız olacağım Murat amca ya.
Abi bu tarafa çekeceğim Murat abi.
Ya çekme oğlum çekme. Berkay bak sinirliyim, çekme.
Tamam abi.
Çekme. Ben ona bu videoyu vermem ki.
Kardeş çekiyor Murat abi. Ben de sana yardıma geldim. Ben videoda alakası yok yani.
Ya bırak Sefa ya.
Hadi Murat abi çeksene ya. Ya bas gaza bas gaza. Arabaya bir de yangın tüpü sıktı ya, tuttu bak hele. Senin platformun mu? Bu arabayı nasıl taşıyor?
Abi bunu nasıl soktunuz? Bunu nasıl soktun? Şimdi ben polise şikayetçi olsam ne yapacaksın? Seni buraya mühürlerler mi?
Mühürlerler. Beni de mühürlerler.
İyi. İyi tamam görürsün abi o zaman.
<laughs> Beni de mühürlerler.
İyi.
Hoşuna gidecek mi? Beni mühürlediler mi?
Bu durum benim hoşuma gidiyor mu?
Mami geldi bana biraz para verdi. Beni de kandırdı kardeş.
He.
Nasıl edeyim?
Abi sen de yani bilmiyor musun Emre'nin?
İyi abi bundan sonra parayı da Mami'den alırsın sen dükkanın parasını.
Vallahi ne?
Ya Murat abi bas bas. Ya niye duruyorsun niye?
Mami'ye bırakırsan
Ya Murat abi çeksene adamın arabası.
Ya sus sen daha.
Koca duba araba çekiyor ya. Bak hele bu
Ya Murat abi bas Allah'ını seversen bas ya.
batıyor ha Emre. Su alıyor.
batıyor bura dayı.
Ya Murat abi su alıyor su. Dubalar su alıyor.
Batıyor dayı, bura batıyor.
Sizi de bastırırım ha.
Lan benim haberim yok.
Anahtarı ben sana verdim. Yok neymiş sadıkmış yok sahipmiş. Boşa da çekiyorsun yani telif atarım. Çekiyorsan da telif atarım. Yayınlarsın o zaman. Arabam karadayken istediği boku yapıyor. Yetmiyor bir de gölün ortasına getirmiş.
Arkadaşlar daha çılgın videolar için yorumlar yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bokum gibi suyun ortasında kaldı bunlar, beni izleyin. Hepsini birbirine düşürdüm. Sefa'nın videosu dedim, şu an Sefa'yla birbirine giriyorlar. Murat abi tekneni satıyordu Sefa dedim. Birbirine girdiler. Baba kim ben? Arkadaşlar yorumlar yapmayı unutmayın. Daha çılgın videolar için bak oraya. O gördüğün çılgınlık. Sizleri seviyoruz. Yorumları doldurun. Daha neler yapabiliriz? Emre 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 dediniz, ağzına sıçtım. Bak gölün ortasında kaldı arabası.
Bak.
Allah çarpsın var ya, bu mübarek günde en çok günah siz sokuyorsunuz insanı.
Ben değil Mami bak bana dedi ki.
Ya bırak Sefa ya.
Kardeş kamera kayıtları var.
Dörtlüyü de açık bırakmışım.
Bak video, benim video izlediğinde anlarsın. Ben seni almaya gidek. Mami diyorum, Emre'yi almaya gidek diyorum. Ben burada bir video çekeceğim diyor. Başka bir video söylüyor bana.
Vallahi yılanın başı o.
Bir geldim araba gölün ortasında, ben de şok oldum Emre.
Ya Sefa.
Kardeş yemin ediyorum inanmıyorum.
Bir daha size güvenirse.
Abi yürüsene, adamla birbirimize girdik ya. Hadi Murat abi ya.
Ya bir daha size güvenen Emre'yi sikeyim ya.
Ya kapat kardeş, böyle video mu olur ya? Bu çocuk ne yapmaya çalışıyor bu Mami ya? Sürükleniyor kardeş, akıntı var, gelsene Mami. Ya niye bırakıyorsun?
Berkay bak sudan korkuyorsun, seni suya atar.
Abi benlik ne var ama şu an?
Aa, o kamera kimin, Sefa'nın mı Mami'nin mi?
Benim kardeş.
Bu Sefa abinin.
Elleme. Emre benim, ben bir şey yapmadım Emre.
Sefa abinin, Sefa abinin.
Emre dur lan.
Sefa abinin, Sefa abinin.
Dur lan, kırılır
Tamam.
Dur dur dur.
gimbal Emre çok pahalı, dur.
Tamam tamam.
Bırak.
Sefa abinin.
Kapat kaydı, kapat, arabaya koy.
Bırak.
Kamerayı arabaya.
Bırak, çekemez bir şey. Benden ilgili bir şey çekemez.
Tamam çekme,
Bırak.
Tamam.
Bırak.
kapat kardeş, kapat kapat. Tamam Mami ne diyorsa açıklasın, kapat kardeş, çekme çekme tamam. Adamın anasını ağlattı ya, böyle video mu olur ya? Beni kandırıyor, Murat abi kandırıyor, Emre'yi kandırıyor. Ben bir şey diyeyim, kapat kardeş, benlik bir şey yok. Benim videom değil bir şeydir, adam kameramı kıracak ya, kapat ya.
Mami nerede abi? Mami nerede?
Kaçmış senden korkumdan.
İndi mi?
Senden korkumdan kaçmış.
Onu indiği yere sokacağım.
Hı. Hareket yapıyor Emre orada. Emre de adanın suyun ortasında, dubanın üstünde arabaya pastacılar çekiyor. Bak hele.
Komik mi?
Bak bak.
Komik mi?
Arabayı temizliyor. Araba suya bassa zaten gidecek. Tozunu temizliyor bir de. Hele bir karaya çıkar da beraber temizleriz.
Sefa bir daha beni videolara çağırmayın.
Tamam kapat kardeş.
Neyse ne de o.
Mami Emen'in videosu bilmiyorum nasıl bir video oldu.
Ben bunu da yayınlatmam Sefa. Ne senin videoyu. Bak bende kaç tane videom varsa. Bak benim sende kaç tane varsa 11 mi? 11'ini atmam. 12'den başlarım.
O çıksın oradan.
Kaç tane varsa hepsine aynı şekilde Mami'de.
Çıksın o.
Bunu da çek, bunu da koysunlar.
Tamam. Diyecek bir şey yok.
Yok geldi birini çekiyor.
Yani Mami'nin bilmiyorum.
Kafasını yardım onun da.
Mami Emen'in videosu bu.
Bize kafasını yerdi.
Ben de kendimi bir anda videonun içinde buldum.
Evet, indirirken dikkatli arabayı indir hele.
Şok oldum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. İyi seyirler.
Başka
Ya tek bir şeyim bu var, onu da.
Necmi!
Ama onun ben evini, arabasını yangınla yakmazsam.
Bak gir öyle gir, götünü ver ver ver. Ver ki böyle yanaşak. Adam zangır zangır titriyor ya.
Bak nasıl titriyorum görüyor musun? Ben ona görüntü vermem ki. Kıyafetim yok.
Aslında konsept güzeldi değil mi Emre?
Öne doğru gel Necmi'ni.
Ha.
Ama Mami bok etti finali. Aa kurtardım arabanı, bak ben kurtardım. Seni de ben geldim kurtardım. Tekneyle almasaydım o küçücük şeyle.
Belki sen yaptın, bilinçli bir şekilde yaptın.
İzle videoları anlarsın Mami'nin ne dediğini, video kayıtları var.
Ben bunu Mami'ye vermem.